Şu an kayıtta mısın acaba? Kayıtta şu anda.
Hı.
Hı hı. Neyse olsun, baştan odağı ayarlasaydım değil mi? Çek.
O da ayarlayınca da oradan böyle çekiyormuş işte ikimizi.
Tamam. Gel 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 gel, aç aç aç, hop gitti. O yemek de gitti. Hadi anneye poz verelim, anne bizi çekiyormuş. Bak anne bizi çekiyor oğlum.
Ay babasıyla oğlu babası mama yediriyor.
Sen bildin mi annenin çektiğini, kafayı oraya döndü hemen.
Sen poz mu veriyorsun oğlum?
Gel buraya gel, mama yiyeceğiz sabah kahvaltı.
Ay! <laughs> Seni yerim seni.
Kerata seni, seni kerata seni, seni kerata seni.
Oy, pazartesi günü bir aylık olacak. Ay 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 ay.
Bak bak anne bak. Seni al, her keyfin yerinde demişimdir.
<laughs> Yedin tabii o kadar yiyince.
Karnın ağzına kadar doldu. Bir de boşlukları aldık, bir daha doldurduk üzerine.
<laughs>
Kerata seni.
Şey hıçkırığı gitti herhalde.
Hıçkırık gitti arada. İlk bir iki süt verince gitti hemen. Hani onu içmeye çalışıyor ya böyle bir şekilde o kapakçı şey yapıyor.
Hı. Ah oğlum uyusa ben daha çok sağacağım işte uyumayıp. Uyumadığı için sağmıyorum anneciğim sana.
Hmm. Hı. Annesi oğlumun ilgisini dağıtma. O şimdi çok oluyor.
Tamam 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 tamam. Tamam dağıtmayalım. Babası da çok güzel yediriyor ama.
Evet, sanki yıllardır yediriyormuşum gibi. Sanki Çınar 7. çocuğumuzmuş gibi yediriyor.
<laughs>
7. olmaz ama belki 7 çocuğun abisi olur.
Ya, <laughs> yedi çocuk.
Ya ne oldu? <laughs> Ne oldu? 7 çocuğun, 7 kardeşinin abisi olur belki. Gün gelir bakar.
<laughs>
Belki annem bir dahaki sefere 6 yapar oğlum.
Ondan sonra ne yaparız bilmiyorum ama bir tanesiyle zor baş ediyoruz Çınar'la.
Oğlum oğlum oğlum. Oğlum da abilik yapar değil mi oğlum? Sen de yardım edersin annene. Kardeşlerin olunca sen de annenle beraber sen de bakarsın onlara. Sen de onlara böyle yedireceksin sütü. Kendi sütünden onlara paylaşacağım biraz. Onlara da vereceğim oğlum. Tamam mı? Anlaştık mı oğlum? Anlaştık mı oğlum? Anlaştık mı oğlum?
Sen nasıl hoşuna gidiyor bak şimdi.
Süt oğlum. Bu benim süt oğlum annesi.
Tok karnı olunca nasıl hoşuna gidiyor her şey. Kuzum benim.
Bu benim süt oğlum annesi. Süt oğlum. Erkeklerde oluyor mu süt oğlu?
Oluyor.
Ben süt.
Sen de dedin oldu. <laughs> Ne kadar yarısından çoğunu yedi herhalde canım değil mi?
Hepsini yedi ya.
Dökmeleri saymazsak.
Ya az az döktü ya. Çok dökmedi.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Aferin oğlum, o zaman bayağı iyi oğlum. Yarım bardaktan fazla süt içmiş benim oğlum.
Evet, dörtte üçünü içirmişimdir yani.
Keyfin yerine geldi değil mi? Sen nasıl bakıyorsun biliyor musun kamera olduğunu?
Poz.
Kayıtta olduğunu biliyor musun seni?
Poz mu veriyorsun oğlum sen?
Artist misin sen oğlum?
Sen anneye poz mu veriyorsun oğlum? Bitti.
Hani gülücük anne, gülücük gülücük.
Anne sana bakıyor oğlum. Anne sana bakıyor. Bak bak bak, anne sana bakıyor. Tamam tamam geldi, mama da geldi. Aha. Oğlum hemen dişlenecek.
Oh.
Bir dahaki ay normal bizimle masaya oturur artık değil mi oğlum? Aynı bizle beraber. Sen de yersin oğlum.
Ay, babası yumuşak yumuşak yedirdi oğluma.
Heh. Bak annesi nasıl da tatlı, nasıl da aşağı gitti, nasıl da aşağı gitti. Bak, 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 bak. Bak nasıl da aşağı gitti bak.
Seni yaramaz seni.
Şimdi oğlumu biraz da gazını alalım. Ben belki ondan sonra yine uyuturum. Biraz daha uyur belki.
Uyur uyusun.
Biz yemek yerken belki biraz daha uyumak istersin değil mi oğlum? Heh. Şimdi kus bakayım. Hadi omuzuma kus, ayarladım her şeyi kusman için. Hadi. Hadi oğlum.
Oh, geğirdi mi?
Hafif bir şey.
Hafif sanki.
Ben de şöyle döneyim de bir rahat edeyim.
Evet, belin melin ağrımıştır şimdi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ha. Uyu oğlum. Hadi aferin oğluma.
Şu anda cin gibi yalnız aşkım biraz. Ha, dur dur kapattı gözleri.
Tamam olsun şimdi.
Belki bir türkü mürkü çığırsam.
Şunu küçülsem.
Bilmiyorum.
O zaman bir sandığım vardır söyleyelim yine.
Hadi sen söyle, ben de seni.
Bir çınarım vardır, sütlerden baldan, bir tek yavrum vardır, tomurcuk gülden. Nasıl ayrılayım gül yüzlü çınardan, seneler seneler tatlı seneler, gele de gitmeye çınarlı seneler. Oğlum nereye bakıyorsun öyle? Kafayı.
Hıçkırık mı tutuyorsun ya? Güzel kafalı oğlum benim. Nohut kafalı babasının deyimiyle.
Nohut. Doldun taştın değil mi oğlum? Kaldın öyle, hiçbir şey yapamadın değil mi? Biraz ana kucağı moduna sokayım mı oğlum seni? Gel. O da sana gaz.
Hadi ana kucağına sokalım, biz de yiyelim yemeğimizi.
O da sana gaz yap, gazını çıkarttırır oğlum. Heh. Heh. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Tamam, tamam, yok bir şey, yok bir şey, yok, yok, yok. Gözler oğlum, nasıl açtın sen gözleri öyle?
O elleri sokunca babacığım biliyorsun ben açarım gözlerimi.
Senin hemen gözler mi açılıyor oğlum? O gözler nasıl?
Kollarımı öyle...
Gözlere bak, gözlere oğlum.
<laughs> Kollarımı sokunca ben böyle bir hoş oluyorum. Böyle bir sıkılıyorum evet.
Heh.
Tamam çıkart hadi, kolları çıkart.
Çıkar çıkar.
Şu anda tam bir yere oturup etrafı seyretme havasında.
Evet şu anda.
Bence doğrudan koyalım, hiç uyutmadan.
Evet ana kucağına koyalım, yemeğimizi yiyelim biz de.
Hop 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 hop, yok bir şey yok bir şey yok bir şey, hop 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 hop. Hı. Heh, heh. Oğlumun ağzı da açacak. Aferin benim oğluma. Ne de güzel uyurmuş benim oğlum anne. Çok da tatlı uyurmuş. Heh. Heh.
Götürelim mi mutfağa, burada mı dursun?
Tabii tabii mutfağı yanımızda dursun oğlum. Ah, şapkası da burada dursun. Hani bir kaybolmasın şapkası. Belki kendisi takmak isterse burada dursun hemen yanında şapkası.
Ay çok yaşa.
Değil mi annesi? Şapkası hemen yanında dursun.
Yanında dursun evet.
Belki takmak ister kendisi alıp.
Çok seviyor ya takmayı. Şapkayı. Sıkılgan şeylere gelemiyoruz babacığım.
Tamam.
Aferin oğluma.
Sen de
Çınar. Kuzu. Anneciğim.
Senin telefon yerde.
Aa. Umarım çekmişimdir aşkım. Çok güzel oldu çünkü.
Çekmiştir.
Oğluma gösteririz büyüyünce bu tatlışı. Ana kuzusunu. Evet konuş. Konuş anneciğim. Kameraya çekiyorum seni. Neyse biz de yemeklerimizi koyalım. Biz de ham yapalım olur mu anneciğim? Sen burada dur. Burada bizim yanımızda. Biz de yemeğimizi yiyelim. Olur mu Çınar'ım? Çınar'ım. Bir tanem. Bir tanem benim. Bu dünyanın en tatlı şeyi bu. Bizim en kıymetlimiz. Hadi bay bay. Bay bay yap. Evet. Bay bay. Bu ayaklar böyle kalkar. Ayaklar rahat durmaz. Eller rahat durmaz. Şu tatlılığa bak ya Rabbim. Allah'ım maşallah. Maşallah oğluma. Bay bay Çınar. Bay bay oğlum.